Her zaman bazı işleri suistimal edebilen insanlar olabiliyor.
Karaman'da yaşanan çocuk istismarı iddialarının ardından mecliste bir komisyon kurularak çocuk istismarının önlenmesi ve sorumluların araştırılması teklifine hükümet tarafından ret oyu verilmesi Bolu Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nda tepki gördü.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin onurlu yürekli kadınları sizlerle birlikte olmaktan gurur duyuyoruz.
Bolu İl Kadın Kolları tarafından yapılan açıklamada Karaman'da kırk beş çocuğun Ensar Vakfı'nda cinsel istismara uğradığı iddialarının çocukları denetimsiz Kur'an kurslarında eğitimcilikle ilgisi olmayan bir güruhun eline teslim edilmesi nedeniyle gün ışığına çıktığı belirtildi.
Zorlu bir sürecin içindeyiz. Her gün yaşanan olaylar, gündem bizleri üzüyor, yaralıyor. Demokrasi açısından kaygılarımız çok büyük. Özgürlük açısından kaygılarımız çok büyük.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Kadın Kolları Başkanı Zuhal Işın ayrıca bu üzücü olayın çocuk istismarının toplumda nedenli ciddi ve kapalı kalmış bir konu olduğunu bir kez daha gözler önüne serdiğini kaydetti.
Çocuklarımız açısından kaygılarımız çok büyük. Kadına şiddetin inanılmaz boyutta arttığını canımız yanarak dehşetle izliyoruz.
Işın Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sema Ramazanoğlu'nun bir defa böyle bir olay yaşanması Ensar Vakfı'nın kötülenmesi için gerekçe olamaz sözlerini de eleştirerek bakanın istifa etmesi gerektiğini söyledi.
Evlatlarımız ölüyor, acılarla kavruluyoruz.
Işın Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı'nın Ensar Vakfı'ndaki kırk beş çocuğa taciz iddialarıyla yaptığı vahim açıklaması, yaşanan acıları ve mevcut hukuksuzlukları görmezden gelip hafife almaktadır. Siyasi erkin başındaki bu kişi taciz ve tecavüze uğramış çocuklara sahip çıkamıyorsa ve elde ettikleri güç çocuğu ve kadını bu tür maruziyetlerden koruyamıyorsa bu asla kabul edilemez bir durumdur. Söz konusu bakan derhal istifa etmelidir dedi.